Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin önüne yeni konan bir şey yok. Seçim var önümüzdeki dönemde. Seçime gidiyoruz ve muhalefet partileri var, Millet İttifakı var, Cumhur İttifakı var. Çok net söylüyorum. Bugün bu milletin geleceğine dair tek cümle kuran parti AK Parti, İttifak, Cumhur İttifakı'dır. Gençlerin, yetişkinlerin hayallerini gerçekleştirmiş, pek çok hayalini gerçeğe dönüştürmüş, yeni dönemde de hayallerini gerçeğe dönüştürecek tek kadro AK Parti kadrosu, Cumhur İttifakı kadrosudur. Umut veren, yarın diyen, yarınların ötesi diyen, Türkiye'yi uzayda da, havada da, karada da, denizde de daha güçlü kılacağız diyen bu kadrodur. Biz yeniyi söyleyen, umudu diri tutan ve her dem tazelenen bir anlayışla yolumuza gidiyoruz. Ama bakın öbürlerine yeni bir şey söylüyorlar mı? Ben Çayıralanlı kardeşlerime, sizin şahsınızda aziz milletime soruyorum. Yeni bunların kurdukları tek bir cümle var mı? Yok. Yok. Umut var mı? Yok. Gelince şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Peki kardeşim nasıl yapacağım? Bir onu anlat diye vatandaş sorduğunda hele bir gelelim. Yahu bir sor çiftçiye şunu yapacağız, öbürüne bunu yapacağız, berikine şunu yapacağız. Peki kardeşim nasıl yapacaksın? Vatandaş sorduğunda nasıl yapacaksının sorunun cevabını vermekten acizler. Cekcek edebiyatıyla, alavere dalavereyle aziz Türk milletini aldatabileceklerine inanıyorlar. Yeni ne söylüyorlar? Yok. Umut vaat ediyorlar mı? Yok. Güven telkin ediyorlar mı? Yok. Yeni bir fotoğraf ortaya koyuyorlar mı? Yok. Ortaya konan fotoğraf eski Türkiye'nin fotoğrafıdır. Burada benim gibi yaşça kıdemli pek çok dostlarım var, görüyorum. Onlar çok iyi bilirler koalisyonla yönetilen Türkiye'nin halini. Rahmetli Özal'ın ANAP'ının tek başına iktidarı devrettiği tarih yirmi Ekim doksan bir'dir. AK Parti'nin tek başına iktidarı devraldığı tarih on sekiz Kasım iki bin iki'dir. Yaklaşık on yıl var değerli Çayıralanlı kardeşler. on yılda Türkiye'de dokuz hükümet gelmiş, dokuz tane hükümet gitmiş.
beş Nisan doksan dörtte biri, diğeri yirmi bir Şubat'ta iki ekonomik kriz yaşanmış. Bir de yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi yaşanmış. Ben şimdi sorarım aziz milletime ve Çayıralanlı kardeşlerime. Bir ülkede on senede dokuz tane hükümet kurulur, değişir. İki ekonomik kriz yaşanır. Bir de postmodern darbe olur da o ülkede siyasi istikrar, güçlü iktidar, iyi yönetim, refah, kalkınma olabilir mi? doksanlı yıllarda Çayıralanlılar, Yozgatlılar, aziz Türk milleti elinde avucunda ne varsa bir kısmını beş Nisan doksan dörtte, bir kısmını yirmi sekiz Şubat sürecinde, bir kısmını yirmi bir Şubat iki bin bir krizinde kaybetti. Türkiye'nin bütün etrafımızda olup biten çalkantılara rağmen herhangi bir krize boğulmadan ekonomisinin istikrarlı olması, iktidarının istikrarlı olması, iktidarının güçlü olması Türkiye'ye kazandırmıştır. Bunlar işte doksanlı yılların Türkiye'sini vaat ediyorlar. Geçen yeni anayasa önerilerini de açıkladılar. Nedir hedef? Eski Türkiye'ye geri dönmek bunlar nedir? Halktan yüzde elli artı birle iktidar alamayacaklarından umudunu kesenler, sandıkta iktidar yetkisini bundan sonra da Türk halkından, Çayıralanlılardan alamayacağını düşünenler diyorlar ki biz parlamenter sisteme geçersek Ankara'da otururuz masanın etrafına, sen sıfır virgül kaç al, öbürü bilmem kaç alsın, pazarlığımızı yaparız, iktidarın kıyından beceğinden biz de tutarız. Milletin vermediği iktidarı Ankara'da biz oturup konuşarak, anlaşarak aramızda paylaşır ve parlamentoda ve dediğim gibi yeni sistemin gereği olarak biz bu iktidarı Ankara'da alabiliriz. O yüzden parlamenter sistem istiyorlar. Çok net söylüyorum. Bu sistemde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde iktidarı veren Çayıralanlardır, Türk halkıdır. Sizsiniz. İktidarı devirecek de sizsiniz. Yıkacak da sizsiniz, iktidarı ayakta tutacak da sizsiniz. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Cumhurbaşkanının bütün yetkilerini elinden alıyorlar. Olan yetkilerini de buduyorlar, azaltıyorlar, daraltıyorlar. Halka Cumhurbaşkanı seçtiriyor. Ya Cumhurbaşkanı yürütme organı olmaktan çıkarıyorsun. Hükümet olmuyor Cumhurbaşkanı. Adeta eli ayağı bağlı bir Cumhurbaşkanı modeli tasarlamışlar ve kendileri yetkiyi tüm efendim hükümete alıyorlar. Sonra bunun bir anlamı da şu: yürütme organını yani hükümeti doğrudan seçme hakkını Türk halkından geri alıyorlar. Şu anda siz Türkiye'nin hükümetini sandıkta siz belirliyorsunuz. Değiştirme İhtiyacı duyduğunuzda da sandıkta değiştirme hak ve yetkisi sadece size ait. Ama bunlar Türk halkından hükümeti kurma ve değiştirme, iktidarı seçme yetkisini geri almak istiyorlar. Türk halkına güvenmiyorlar. Çünkü onlar bize iktidar vermez diyorlar. Bakın bu sistemin kerameti kendinden menkul diye konuşuyorlar baş, başka yerlerde. Kerameti doğal olarak kendisinin içinde var. Bakın bu beş benzemezi bir araya getiren nedir? Eğer yüzde elli artı bir seçilmek için, iktidar olmak için oy olmasaydı Sayın Kılıçdaroğlu diğer liderlerle bu masayı teşekkül ettirmeyi düşünür müydü? Diğer liderler bir araya gelir miydi? Sayın Kılıçdaroğlu başörtüsü için kanun teklifi verir miydi? Sayın Kılıçdaroğlu merhum Erbakan hocamızın anma törenine katılabilir miydi? Katılır mıydı? Aklından geçirir miydi? Neden? Bu sistem diyor ki yüzde yirmi beşle sen iktidar olamazsın. Yüzde otuzla da olamazsın. Yüzde elli ile de olamazsın. elli nokta bir ile olursun. elli nokta bir kim? Türk halkının iradesi. Türk halkı bir araya gelecek, öyle seçecek. Şimdi diyorlar ki hayır bu olmaz. Milletin elinden milletin gücünü almak istiyorlar. Milletin gücünden korkuyorlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milletine verilmiş bu hakkı geri almak istiyorlar. Ben eminim ki Çayıralanlı kardeşlerim de, Yozgatlılar da, aziz Türk milleti de yeniden krizlere, koalisyonlara, kaoslara, ekonomik siyasi çatışmalara, Türkiye'nin toplanıp toplanıp karar almadan dağılan ve milletin ceza gördüğü iktidar dönemlerine geri dönülmesine izin vermeyecektir.